Kaç kış geçirdim yokluğunda. Sonra ellerimi uzattım çocukluğuma. Ve hep sana anlatmak istedim masum düş bahçeni. Kederlerimi, tüm heveslerimi. Çok geçmeden bil istedim bendeki bu aşkın derinliğini. Aynıydın sen de tıpkı benim gibi. Hüzünlü ve kırgındın her şeye. Benim acıya dikilmiş çocukluğum vardı. Eksik yaşanmış gençliğim vardı. Sonra sen geldin. Onca kışın ortasından açan bir kardelendi aşkın. Kaçak bir güneş ışığıydı adın. İki yazın arasında açan bir kardelensi aşk. Basamakları en başından silinen bir oyundu yaşadıklarımız. Sonra aramıza yollar girdi. Farklı hayatlara savrulduk. Amansızca, hesapsızca. Bazen öyle anlar geliyordu ki elimi uzatsam dokunabilirim gibiydi sana. Biraz eğilsem, yeniden, yeniden içime çeksem kokunu. Ama tutuyordum yüreğimi. Belli etmiyordum sana. Oysa anlatabilmeyi isterdim tüm bunları. Ama yanımdayken bile özlerken seni, uzakta özlemenin verdiği acıyı nasıl anlatayım? Nasıl?